Günibest'in Başkanı Zeliha DALGIÇ. Ülkemizde sağlıklı beslenme ve hareketli yaşamın farkındalığını artırmak amacıyla kurduğumuz ve sürdürdüğümüz topluluğumuzda kaliteli, verimli, öğretici zaman geçirmek adına söyleşiler düzenliyoruz. Sizlerin huzurunda bu organizasyonda bize çok destek alan değerli hocalarımıza ve topluluğumuz akademik lideri Sayın Doktor Öğretim Üyesi Feride Ayyıldız hocamıza teşekkür etmek istiyorum. Değerli hocalarım, etkinliğimizde bizi yalnız bırakmayan sevgili konuklarımız, sürdürülebilir beslenme konulu güz dönemi ilk söyleşimize hepiniz hoş geldiniz. Günden güne hepimizin daha çok aşina olduğu sürdürülebilir beslenmeyi bugün çok kıymetli konuğumuz Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Begüm KALYONCU Atasoy hocamızdan dinleyeceğiz. Bizi kırmayıp yoğunluğunun içerisinde programımıza katıldı. Değerli vaktini bizlere ayırdığı için saygıdeğer hocamıza e, teşekkür ediyoruz. Programımız öncesinde sizlere hocamızın özgeçmişini kısaca aktarmak istiyorum. Doktor öğretim üyesi Zeynep Begüm KALYONCU Atasoy, iki bin on yılında Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünü, iki bin on iki yılında Maastricht Üniversitesi Gıda, Sa- Sağlık, Gıda, İnovasyon Yönetimi Programını U M High Potential Scholarship ile ve iki bin on sekiz yılında da Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik programlarını tamamlamıştır. Doktora çalışması sırasında üç yıl boyunca Özyeğin Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde tam zamanlı öğretim görevlisi ve Fulbright bursuyla da bir yıl doktora sırası araştırmacı olarak Harvard T H Chan School of Public Health'te beslenme bölümünde çalışmıştır. Uzmanlık temel alanı toplum beslenmesi olup özel olarak beslenme politikaları ile ilgili çalışmaktadır. Doktor Kalyoncu, Atılım Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü Başkanlığı'nı iki yıl sürdürdükten sonra İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünde çalışmalarına devam etmektedir. iki bin yirmi yılından beri Avrupa Diyetetik Dernekleri Federasyonu'nda Toplum Sağlığı Beslenmesi Kurulu'nun Türkiye temsilciliğini yapmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nın Ulusal Beslenme Komisyonu üyesidir. Birleşmiş Milletler dahil birçok kurumda danışman ve beslenme ile ilgili farklı projelerde yürütücü ve araştırmacı olarak görev yapmaktadır. Şimdi katılımcılarımıza etkinlik süresince chatten sorularını iletebileceklerini hatırlatıp sözü sayın konuğumuz Doktor Öğretim Üyesi Begüm Kalyoncu Atasoy'a bırakıyorum. Buyurun, söz sizde hocam. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu kadar e, güzel bir topluluğun ilk konuşmacısı olarak e, beni davet ettiniz. Çok onore ettiniz. Çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Olabilir. E, on altı Ekim'in seçilmesinin sebebi aslında e, Kanada'da F A O toplantısı ilk defa yapılıyor. E, bu, bu sebeple aslında bu on altı Ekim seçiliyor.
Ve e, bin dokuz yüz seksenlerden beri de aslında F A O, yani hani Birleşmiş Milletler'in bir alt e, kuruluşu diyebiliriz. E, her sene farklı bir tema belirliyor. iki bin yirmi ikinin teması ise Leave No One Behind. Kimseyi geride bırakmayalım gibi bir tema. Yani ne kadar ulaşılabildi bu e, tabii ki e, amaca e, biraz şüpheli. Yine birazdan rakamlarla beraber konuşacağız. E, ama e, aslına bakarsanız ilk Feride Hoca ile de buluştuğumuzda e, Dünya Gıda Günü için biz buluşmak istemiştik. E, kısaca bundan da bir bahsetmek isterim. E, bu arada Türkiye'nin F A O ile ilişkileri de e, iyi gidiyor. Özellikle iki bin yediden beri oldukça e, ortak çalışmaları var. Türkiye, F A O'nun e, Budapeşte'deki Avrupa ve Orta Asya ofisine bağlı olarak çalışıyor. Staj yapmak isterseniz veyahut da belki oralardan da konuşmacı çağırmak isterseniz bence o da uygun olabilir, bir toplum beslenmecisi olarak e, önermek isterim. Ee, onun e, dışında hani biraz daha konumuza dönecek olursak, biz biliyoruz ki biz e, aslında bir şeyler yediğimiz zaman e, gerek sağlıklı beslenme olsun, sağlıksız beslenme olsun, bizim kişisel sağlığımızı etkiliyor bu durum. Hem yakın gelecekte hem de biraz uzak gelecekte, ama artık sadece kendi bireysel sağlığımız ya da insanların sağlığı değil, aynı zamanda gezegen sağlığını da etkiliyor bizim yediklerimiz. Aynı şekilde gezegen sağlığı bizim yediklerimizi de e, iki e, yönlü şekilde etkileyebiliyor. Maalesef artık bir e, iklim değişimi durumu söz konusu. E, yani çok daha fazla tayfun, kasırga oluyor. Orman yangınlarını daha fazla görmeye başladık. Sadece ülkemizde değil, dünyada, işte Avustralya'da, Amerika'da, e, Pakistan'da, farklı yerlerde var. Farklı farklı kuraklıklar. Mesela Güneydoğu Asya'da var, bakıyoruz, e, Güney Amerika kıtasında var. Sel felaketleri çok daha fazla duymaya başladık. E, mesela burada Aral Gölü'nün bir fotoğrafını koydum. bin dokuz yüz altmışlarda e, Özbekistan ve Kazakistan'ın orta tarafında, daha çok Özbekistan'a dahil olan bir göl burası. E, bin dokuz yüz altmışlarda Sovyet politikasıyla e, inanılmaz bir pamuk yetiştiriciliği başlıyor ve seksenlere gelindiğinde zaten Aral Gölü inanılmaz kurumaya başlıyor. Şu an yok oldu yok olacak e, gibi bir durum. Tabii ki tek örnek bu da değil. Ee, peki bu biz beslenmecileri e, niye ilgilendirmeli? Yani hani ne olacak gerçekten bu e, sürdürülebilirlikle ilgili kısım? E, bu önemli çünkü şöyle, e, yine F A O'dan demin bahsettik, Dünya Gıda Günü için zaten buluştuk. Her sene yayınladığı çok önemli bir raporu var. Bu e, her sene Eylül sonuna doğru yayınlıyor. Yine yayınladı zaten iki bin yirmi ikinin raporunu. Tabii ki iki bin yirmi ikide bir önceki yılla alakalı verileri paylaşıyor. E, okuyup e, yani hani şey ilginizi çekiyorsa bakmanızı çok tavsiye ederim. Burada e, pandemi sonrasında aslında açlık rakamlarında yüz elli milyon kişilik bir artış olduğunu görüyoruz. E, oldukça fazla. E, yani tam e, net büyük açlık dışında bir de e, kişilerin yeterli gıdaya erişiminin olmaması. Hani bu gıda güvencesi, gıda güvencesizliği dediğimiz kavram. Eskiden biz bir nokta işte hani ikiye yak-, tabii ki, e, iki milyara yaklaşan rakamlar olurdu ama ilk defa bu sene ben raporda üç nokta bir milyar rakamını gördüm. E, ve inanılmaz artmış. Gerçekten e, çok üzücü bir şey bu. Yetersiz beslenme prevalansına baktığımızda da neredeyse yüzde on civarında e, bütün dünyada. Yine bodurluk prevalansının e, yüksek olduğunu görüyoruz. Bir de e, tabii şöyle bir şey var. Özellikle bodurluk e, görünce aklıma geldi. Maalesef açlık da e, oldukça beslenme eşitsizliklerini e, çok net bir şekilde gördüğümüz bir durum. Kadınları çok daha fazla etkiliyor. Mesela e, kırsal bölgeleri kentsel bölgelere göre daha fazla etkiliyor ya da mesela toplumun farklı grupları e, farklı şekilde etkileniyor. Biliyorsunuz bodurluk yaşa göre boyun kısa olması demek. Ve e, bu durum mesela Türkiye'de yapılan T N S A araştırması vardır. Türkiye Nüfus Sağlık Araştırması sonu üç ve sekizle biten yıllarda yapılır. E, son araştırmasına göre Türkiye'de yüzde altı civarında. Bir de Suriye örneklemine bakıldı. Yüz, e, iki bin on sekiz e, örnekleminde yüzde on yedi çıktı mesela Suriye örnekleminde. Yani burada bir e, beslenme eşitsizliği durumunu da aslında çok net görebiliyoruz. Aynı zamanda maalesef sağlıklı beslenmenin çok yüksek bir faturası var. Yani hatta nişasta yoğun beslenmeye kıyasla sağlıklı beslenme, hani e, hayvansal e, besinleri çok fazla dahil etmediğinizde bile minimum beş kat bir e, fark yaratabiliyor bulunduğunuz ülkeye göre. E, yani e, maalesef e, böyle bir e, sağlıksız beslenme durumu söz konusu. Kalmasını istediğim en önemli şeylerden bir tanesi e, iklim değişikliği var. Gerçekten e, ileri boyutlara ulaşmış durumda. Hatta e, bazı araştırmacılar diyorlar ki iklim değişikliği kelimesini pek kullanmayalım. Çünkü o kadar böyle negatif bir algısı olmayabiliyor. Yeterince negatif değil ama iklim krizi, iklim faciası gibi kelimeler daha uygun olabiliyor aslında. Ama şöyle bir şey var. E, iklim değişikliğinin en önemli sebebi insanlar. E, en önemli sebebi insanlarsa o zaman e, biz bir şeyler yapabiliriz bu konuda. Yani e, o anlamda da e, çok negatif bir hava yaratmak istemem çünkü bir şeyleri düzeltmek her zaman bizim elimizde. Sera gazlarına bakacak olursak aslında buradaki sera gazlarının en büyük oranının karbondioksitte olduğunu görüyoruz. Onun için zaten hep bu karbon ayak izi denir ya. Aslında karbon ayak izi dediğimiz şey e, hesaplamalarda bunların hepsini işte e, nitroz oksidi de içine dahil ediyorlar, metanı da dahil ediyorlar. E, e, genel anlamda karbon ayak izi olarak e, söyleniyor. Fakat e, şunu da vurgulamak istiyorum. Her ne kadar karbondioksit yüzdesel olarak e, sera gazlarının en büyük kısmını oluştursa da metan ısı tutulumunda ki hani e, Yani biz zaten e, küresel ısınmadan bir bahsediyoruz. E, bu karbondioksitten yirmi beş kat daha kuvvetli. E, nitroz oksite e, baktığımızda o e, yani hani iki yüz doksan altı daha potent olduğunu görüyoruz. Bunlar da daha çok e, özellikle metan örneğin e, hayvanların işte e, geviş getiren hayvanların sindirim e, süreçleri esnasında çok fazla açığa çıkıyor. Ee, şöyle bir baktığımızda mesela iki bin yirmi Türkiye'de sera gazı emisyon kaynaklarına baktığımızda evet bizde mesela sığırlar e, yüksek bir e, miktarda e, katkı sağladığını görüyoruz maalesef. Aynı zamanda tabii yiyecek üretimi, paketleme, soğutma, transport süreçleri, özellikle soğutma sistemlerinde kullanılan e, gazların da e, küresel ısınmaya önemli ölçüde sebep e, verdiğine dair bir sürü makale var. Transport süreçleriyle ilgili de şöyle bir şey söyleyebilirim. E, primer olarak en çok konuştuğumuz şey tabii ki uçakla transport, e, gemi ve işte karayolları. Burada en önemli sıkıntının uçakla transport olduğunu söylüyor kaynaklar. Çünkü ne kadar zaten yüksekten uçarsa e, o kadar daha da fazla negatif etkiliyor. Buradaki en az e, çevreye etkisi olan transport yolu gemiler. Gemiyle e, taşıma ki birazdan zaten farklı e, besinlerin böyle karbon ayak izleriyle ilgili karbon eşdeğerlerine bakacağız. Orada da e, o aradaki farka çok az yine değineceğiz. E, yine demin karbon ayak izinden birazcık bahsettik. Biraz daha böyle hani e, tanımlayacak olursak bir bireyin, bir ülkenin veya bir kuruluşun sürdürdüğü faaliyetler sonucu atmosfere saldığı sera gazlarının karbondioksit cinsinden karşılığı karbon ayak izi olarak adlandırılıyor. Burada bir doğrudan e, salımlar olabiliyor. Daha çok üretimi ve transportu e, buna dahil ediyorlar hesaplama yapılırken, bir dolaylı salımlar diye geçiyor. Burada da ham maddenin üretimi esnasındaki süreçler. Mesela işte e, bir oyuncaktan örnek vereyim. E, burada e, oyuncağın üretiminde belki plastik e, onun hani işte şey bir oyuncağa dönüşümü söz konusu. Fakat dolaylı salımlar burada hani plastiğin yapımında kullanılan yağ bile düşünüyor. E, mesela o tip bir e, hesabın e, aslında ayrımını gösteriyor. E, burada mesela bir e, yetmiş cc'lik bir cam şişenin üretilmesi için atmosfere salınan sera gazı miktarı bir kilogram. Şimdi birazdan bunlarla alakalı örnek vereceğim. Bu arada şöyle bir şey, ben bu karbon ayak iziyle ilgili e, biraz e, vermek istediğim şey aslında bizim tıpkı yiyeceklerin e, enerji değeriyle e, benzer bir şey. Nasıl ki biz yiyeceklerin enerji değerini ezberlemiyoruz ama bir fikrimiz var, değil mi? Yani hani yüzde yüz belki işte ama e, göstereceğim bir gofretin ne kadar e, kilokalori içerdiğini hemen e, söyleyemeyebilirsiniz. Yani çok yakın bir tahminde bulunabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz işte içinde kaç değişim yağ var, ne kadar işte e, karbonhidrat var gibi.
E, bu da aslına bakarsanız öyle bir durum. Biraz böyle e, karbon ayak iziyle ilgili bilincimizin artması e, için böyle bir şeyler göstereceğim. E, ya da mesela bir kilogram sert peynirin üretilmesi için atmosfere on iki kilogram e, karbondioksit e, eşdeğerinin e, salındığı gösteriliyor. Bir de e, birazdan size bir kitap da göstereceğim. Çok güzel bir kitap. E, buradan e, daha çok aldığım veriler var. Yıllık tüketim bazında kişi başı, yani hani bir Amerika'da yaşayan bir insanın e, karbon ayak izi ne kadar? Mesela bir Amerikalı yüz, e, şey, e, yirmi sekiz ton, Avustralyalı için otuz ton, Birleşik Krallık on beş ton, mesela Çin için ortalama üç ton. Tabii ki biliyorsunuz Çin'de inanılmaz bir gelir eşitsizliği var. Yani hani bir taraf çok zenginken taraf çok çok daha düşük olabiliyor. Mesela Malawi'de yüz kilo. Ee, inanılmaz aradaki farkı görebiliyorsunuz. Ama küresel ortalamanın üç aşağı beş yukarı yedi ton civarı ortalama bir e, kişinin yıllık e, karbondioksit e, salınımı. Öyle olunca hani çocuk sahibi olmak e, bir insan e, dört yüz ila yedi yüz ton arasında bir e, yani hani karbon ayak izi oluşturuyor. E, bu da önemli çünkü aslında çok e, dikkat etmediğimiz bir şey. Bu aile planlamasıyla alakalı e, politikaların geliştirilmesi açısından da çok çok önemli. Ülkemizde bile e, bakıldığında. Onun için ben e, bu değeri de özellikle vermek istedim. Ee, burada karbon ayak izi tipik olarak karbondioksit eşdeğerleri, yani hani bu şekilde görebiliyorsunuz. Ee, burada ifade ediliyor ve bu diğer e, sera gazları emisyonları da dahil olmak üzere bir e, değer veriyor. Burada ben e, meslektaşlarımızın e, açıkçası yayınlarını kullanmayı çok seviyorum. E, yine bu Erciyes Üniversitesi'nden diye yanılmıyorsam bir yüksek lisans tezinden ki buna e, geri geleceğim. E, oradan e, aldım. Ee, şimdi biraz e, bu kilogram, gram e, ne anlama geliyor bakmak için aslına bakarsanız hani şeyi tekrar hatırlatayım. Bir insan ortalama yedi ton civarı yıllık e, karbondioksit salınımı. Cheeseburger'e baktığımızda yani bir tanesini tükettiğimizde iki buçuk kilo. E, bu acaba az mı fazla mı? Şimdi mesela muz için bakalım. Eğer ki muzu bahçeden kopartırsak sıfır. Yani hani hiçbir e, salınım etkisi hesaplanmıyor. Ama ithal muzda bile seksen gram. Ee, mesela elmaya bakalım. Bahçeden yine alırsak sıfır. Ee, yerel mevsiminde tüketildiğinde on gram. Herhangi bir elma işte yıllık olarak bakıldığında e, seksen gram. İthal elma için yüz elli gram. Bakın cheeseburger iki buçuk kilo. Şöyle bir e, örnek var. Tek yön e, Los Angeles'tan Barcelona'ya uçtuğumuzda e, eğer ki ekonomi sınıfında uçuyorsak dört nokta altı ton. Ee, yani hani diyebilirsiniz o zaman biz pek yiyeceklerle ilgili konuşmayalım. Hep e, işte uçakla ilgili, e, bu tarz transportla ilgili şeylere odaklanalım. E, o kadar öyle değil. Zaten hani e, bizler de rutin olarak böyle uçuşlar çok fazla gerçekleştirmiyoruz. Ama çok ilginç, business class'a baktığımızda bir insanın bir yıllık Karbon salınımından daha fazla karbon salınımına neden oluyor. Yine mesela sırf kapıdan içeri girmek. Eğer yaz ayında bir evinizden içeri giriyorsanız sıfır karbon salınımı. Eğer ki kış ayında giriyorsanız tabii ki bu ısıtma, dışarı hava kaçıyor, üç gram olarak ölçüyorlar. Elektrikli kapıdan giriyorsanız seksen dört gram olarak hesaplanıyor bu karbon e, ayak izi ile alakalı olarak. Ya da mesela elimizi nasıl kurutalım? Acaba kağıtla mı kurutalım yoksa bu işte e, Dyson Airblade ile mi kurutalım? Bakıldığında ilk bir kere en önemlisi elimizi sallayarak kurutmak. O zaman işte hiçbir e, karbon salınımı olmuyor. Ama mesela Dyson Airblade'de üç gram, kağıt havluda on gram ama bir kağıt havlu e, kullandığınızda en kötüsü elektrikli o kurutucular. E, yani burada Ee, tabii ki eğer ki e, meyveler e, gemiyle taşınıyorsa çok daha iyi oluyor. Hani muzla ilgili olarak şu örneği verdim. E, niye muzun bu kadar düşük? Doğal gün ışığıyla hani serada yetiştirilmiyor. Gemilerle taşınıyor. E, ve paketsiz bir ürün. Yani zaten kendi bir paketi var, e, kabuğu var. E, biraz daha böyle farklı şeylere bakalım. Mesela sade kahve, çay. Sadece ihtiyacımız olan suyu ısıtırsak eğer, İçine herhangi bir şeker atmıyoruz, süt atmıyoruz. O zaman yirmi üç gram civarında, üç aşağı beş yukarı. Sütlü kahve çay tükettiğimizde, yani biraz bile süt eklediğimizde bakın karbon salınımı daha yükseliyor. Ee, peki yine kahve çay, bu sefer ihtiyaç olan suyun iki katını ısıttık diyelim ki kettle'da. elli beş gramdan yetmiş dört grama yükseliyor. Cappuccino mesela e, içelim. Ha, burada pardon, büyük latte'yi koymayı unutmuşum. E, cappuccino iki yüz otuz altı büyük latte e, cappuccino'dan çok daha yüksekti. Çünkü latte'nin süt oranı cappuccino'ya göre daha yüksek. E, burada bir de diyorlar ki genelde mesela sıcak e, bir şey içecekseniz büyük bir kupada için. Çünkü daha uzun süre sıcak kalıyor. Mümkün mertebe e, malzemesi kalın malzemeden olsun ve e, yani hemen yıkamayın. Günün sonunda yıkayın. Her seferinde ayrı bardak almayın gibi. Ya da mesela iki yüz gramlık çilek için baktığımızda yerel mevsiminde çilek tükettiğimizde bunun karbon salınımı yüz elli gram eşdeğeriyken mevsim dışı ya da ithal ya da sera üretimi, ki sera üretiminin e, direkt uçak e, taşınımına çok benzer bir etkisi olduğu düşünülüyor. bir nokta sekiz kilo. Bakın mesela iki yüz gram çilek neredeyse cheeseburger'e yaklaşıyor. Konuşmanın sonucu olarak bakacak olursak da e, yani yiyeceğiniz kadar satın alın, daha az israf etmeye çalışın. Yani Eat Lancet de hep bu şekilde söylüyor. Eğer mümkünse sebze meyveyi kabuğuyla tüketin. Çünkü çok fazla e, ziyan da olabiliyor. E, ama tabii ki e, burada pestisit kalıntılarına bakmak gerekiyor. Yani hani zaten beslenmeci olduğunuz için bunun ay ayırdına varabilirsiniz diye düşünüyorum. Daha az hayvansal ürün tüketmeye çalışmak önemli. Sera üretimi, e, ürün tüketimini azaltmak. Mesela ne demek? Bu Ocak ayında marul tüketimini, domates tüketimini, çilek tüketimini azaltmak demek. Çünkü Ocak ayında normalde marul yok. Yani hani bu ancak e, Ya çok uzaktan gelen bir marul olmalı ya da sera üretimi olmalı. Hani ne olabilir? Yıl boyu daha tüketilebilecek şeyler bir de daha çok gemiyle taşındığı için konuşmuştuk. Hani uçağın yüzde biri kadar e, olumsuz çevreye etkisi. Elma, portakal, muz daha iyi. Mümkünse yiyecek paketini yeniden kullanmaya çalışmak önemli. Hemen tüketilebilecek e, ürünleri markette FIFO'yu bozmadan alabiliriz. Ki hani o marketin de şeyini bozmayalım. Mesela gittiğimiz süpermarket gibi. Yamuk yumuk görünüşlü sebze meyveyi de satın alabiliriz. Çünkü birçok sebze meyve sadece görünüşü kötü olduğu için atılıyor. Yani inanılmaz bir şey. Ben hani bir beslenmeci olarak buna çok üzülüyorum. O yüzden bununla ilgili bir kültür oluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Yine kapak kapalı yemek pişirmeye çalışmak. Zaten beslenme ilkelerinde e, bizim en önemli konuştuğumuz şeylerden bir tanesidir. E, bunu e, sürdürülebilirlik açısından da yapmalıyız. Yine mikrodalga düdüklü tencere kullanımı e, daha e, nasıl desem enerji korunumunu sağlayan yöntemler. Burada yine güzel bir görseli sizinle paylaşmak istedim. Yani hani hangisi daha çok e, küresel ısınmaya katkıda bulunuyor diyor ve burada aslında e, diyor ki e, şey e, Animal agribusiness contributes to go, yani işte buradaki e, hani hayvansal e, üretimle ilgili hani e, şeyler e, harcama aslında bizim e, transport e, harcamalarımızdan çok daha fazla. Onun için farkında olmasak da yediğimiz içtiğimiz şeylerle küresel ısınmaya biz de sebep olabiliyoruz.